yirmi sekiz yaşında bir kadınım ve büyük bir şehirde kocamla birlikte bir evde yaşıyorum. Evimiz sokağın sonunda yer aldığından sık sık kapımızı çalıp bir şeyler satmaya çalışan insanlarla karşılaşıyoruz. Kocam kısa bir süre önce yeni bir işe başladı ve eğitimin bir parçası olarak Teksas'a uçup şirketin eğitim merkezinde iki hafta kalması gerekti. İki hafta boyunca evde yalnız kalmaktan pek hoşlanmadım ama cesur olmaya karar verdim. Kocamın sevmediği tüm dizileri izleyebilir ve onun hoşlanmadığı yemekleri yapabilirim. Kocam iş gezisine çıktıktan sonra günlük rutinime devam ettim. Haftada yaklaşık yirmi saat yarı zamanlı çalıştığım için genellikle evde T V izleyip evi temizliyorum. Bir gün kanepede otururken kapımda bir tıklama duydum. Bunun bir kargo teslimatçısı olduğunu düşündüm. Ancak cam kapının kapanma sesini duymayı bekledim ama hiçbir şey duymadım. Sonra bir tıklama daha duydum. Sosyal biri olmadığım için hiçbir satıcıyla uğraşmak istemedim ve televizyon izlemeye devam ettim. Bir tıklama daha duydum. Gösteriyi duraklattım ve ön pencereden dışarı baktım. Tanımadığım bir adam kapımdaydı, bu yüzden kapıyı açmadım. Adamın ellerini sinirle kaldırdığını ve sonra uzaklaştığını gördüm. Bu beni ürküttü ama birkaç gün daha düşünmedim. Birkaç gün sonra işten eve döndüm ve akşam yemeği yapmaya başladım. Bulaşıkları yıkarken kapıda yine bir tıklama duydum. Panjurlardan dışarı baktım ve birkaç gün önceki adamı yanında başka bir adamla gördüm. İlk adam, şimdi iki kez buraya gelen adam, büyük bir adamdı ve dürüst olmak gerekirse neredeyse Dwayne Johnson, The Rock'a benziyordu. Büyük, kaslı, uzun boylu ve elinde bir clipboard tutuyordu. Yanındaki diğer adam ise çok zayıftı. Çok uzun boylu değildi ama benden daha uzundu. Yardımcı olabilir miyim? Evet, biz güvenlik şirketindeniz ve güvenlik sisteminizi kurmak için geldik. Evi ben satın aldım kocamla tanışmadan önce. Güvenlik sistemi kurdurmadık ve ayrıca kimseyle bir randevu ayarlamadım. Bu yüzden yanlış evde olduğunuzdan oldukça eminim. Kocanız muhtemelen randevuyu ayarlamıştır ve size söylemeyi unutmuştur. Kocam ve ben her zaman böyle büyük kararlar hakkında konuşuruz. Clipboard'unu çıkarıp adresimi gösterdi. Bakabilirsin dedi. Neden bilmiyorum ama cam kapıyı açıp bakmak istedim. Belki de kocam gerçekten bana söylemeyi unutmuştur. Belki de beni daha güvende hissettirmek için bir alarm taktırmak istemiştir. Form oldukça standart görünüyordu. İçeri girmemiz ve zayıf noktaları kontrol etmemiz gerekiyor ki sensörleri nereye takacağımızı bilelim. Uzun sürmez.
Konuşmayan partneri onaylayarak başını salladı. Şu an evde yalnızım çünkü kocam işte. Bu yüzden sizi içeri almak istemiyorum. Gerçekten güvenlik şirketindeniz diyor zayıf olan adam, isim rozetini gösteriyor. Ben de papa olduğumu yazan bir isim rozeti yazdırabilirim ama bu hiçbir şey ifade etmez, diye alaycı bir şekilde cevap verdim. The Rock, kapıya girmeye çalışacakmış gibi el hareketleri yapmaya başladı. Bu yüzden onlara hizmetlerini iptal ettiğimi ve gitmeleri gerektiğini söyledim. The Rock sinirli görünüyordu. Yarı açık kapıya doğru bastırmaya başladı ve bana zarar verebileceğini düşündüğüm bir şekilde aşağıya bakıyordu. Şimdi bunu halletmemiz gerekiyor, dedi, oturma odama bakarak. Bu kadar zorladıklarına kızmıştım. Kapıyı kapattım, kilitledim ve gitmelerini bekledim. Hangi arabaya bindiklerini görmek istedim ama yaya olarak yürümeye başladılar. Gittiklerinden emin olduktan sonra kocama mesaj attım ama kim olduklarını bilmediğini söyledi. Hemen güvenlik şirketinin telefon numarasını Google'da aradım ve cevaplayan kadına her şeyi anlattım. Kadın, o adamların şirketlerinden olmadığını ve benimle hiç randevu kaydının olmadığını söyledi. Şimdi gerçekten korkmuştum ve polise gitmemi önerdi. Polise durumu anlattım ama adamlar hakkında bilgi sahibi olmadığım için yapabilecekleri pek bir şey olmadığını söylediler. En az bir hafta daha yalnız olacağımı söyledim. Bu yüzden günde birkaç kez mahallemde devriye gezebilirlerse diye rica ettim, kabul ettiler ve eve döndüm. Her pencere ve kapıyı kilitlediğimden emin oldum ve durumu aklımdan çıkarmaya çalıştım. Ertesi hafta annemle şehirde öğle yemeğine çıktım. Eve döndüğümüzde komşum dışarıdaydı. Annem onu daha önce tanımamıştı. Bu yüzden onları tanıştırdım. Evimizin önünde sohbet ederken bir araba yaklaştı. Normal, işaretlenmemiş bir arabaydı. Bir kadın merdivenlerden yukarı çıktı ve merhaba, güvenlik şirketindenim, partnerim birkaç gün önce bir kurulum yapmaya geldi ama sizi içeri almadınız dedi. Sinirlenerek, yanlış anlaşılma olabilir dedim. Şirketinizi zaten aradım ve evimize kamera takma kaydınız yok dedim. Siz kimsiniz ve bekleyin, polisi arayacağım. Odaya polisi aramaya gittiğimde kadın kaçtı. Polis geldiğinde plaka numarasını almadığım için hiçbir şey yapamayacaklarını söylediler. Tüm durum ürkütücü ve garipti. Kim olduklarını hala çözememiş olsam da o günden sonra bir daha evimize gelmediler. Annem ve ben hala ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz ve ne kadar çok konuşsak o kadar kafa karıştırıcı hale geliyor. on yedi yaşında bir çocuğum ve ailem, kız kardeşim hariç, birkaç kilometre uzakta bir kulübede kalıyorlar. Kız kardeşim yirmi bir yaşında.
Yaz aylarında evde yalnız kalmaya alışığım çünkü çalışıyorum ve kulübeye gidip gelmek zor oluyor. Artık evde yalnız kalmaktan korkmuyorum çünkü evimizin seslerine ve gıcırtılarına alıştım ve kız kardeşimin köpeği yanımda olduğu için çoğu sesi ona bağlayabiliyorum. Eğer sıra dışı bir şey olursa yüksek sesle havlayarak beni uyarır. Ancak dışarıdaki herhangi bir gürültüye veya kişiye havlayan bir köpek olduğu için gece havlaması beni endişelendiriyordu. Normalde cam kapının yanından geçen birini düşünerek birkaç saniye havlamasına izin verirdim. Ama bu gece havlaması gerçekten endişelendirdi beni. Yatağımın alt katında yatarken yukarı çıkıp ne olduğunu görmek için kalktım. Beklediğim gibi cam kapının yanında uyanık duruyordu. Bu beni bir an için rahatlatmıştı ama perdeleri kapatmak için yaklaştığımda kapının iki dört inç açık olduğunu gördüm. Donup kaldım. Bu gece Boss'u dışarıya çıkarmıştım ama kapıyı kapattığımdan emindim. Hiçbir zaman bu kapıyı açık bırakmadım. Paranoyak biriyim ve özellikle evde yalnız kaldığımda kapıları hep kapalı tutarım. Bu konuda kesinlikle eminim. Ama o an bu gerçeği kabul etmek istemedim ya da açık bırakmış olma ihtimalini düşünmek istemedim. Kapıyı kapattım ve kilitledim. Tüm ışıklar kapalı olduğu için telefonumun fenerini kullanarak evin ikinci katını kontrol ettim. Dolaplara ve birinin saklanabileceği yerlere göz attım. Sadece kendimi rahatlatmak için. Hiçbir şey bulamadım ve tekrar alt kata, odama geri döndüm. Aşağıdayken Boss'un üzerimdeki zeminde yürüdüğünü duydum. Başta hayal ediyor olabileceğimi düşündüm. Ama Boss'un adımlarına insan adımları karışmış gibi geldi. Yaklaşık on dakika boyunca yukarıda dolanıp durdu. Sonra kulaklıklarımı taktım ve kendimi sakinleştirene kadar uyumaya çalıştım. Aynı gece saat ikide kız kardeşim işten eve döndü. Birkaç dakika önce Boss bodrumdaydı ki normalde gitmez. Bir kapı bile var onu dışarıda tutmak için. Odanın kapısında inliyordu. Onu dışarı çıkarmak için kalktığımda aşağıya baktı ve tekrar yukarıya koştu. Kız kardeşim gelmeden birkaç dakika önce Boss'un yatak odama koşarak geldiğini duydum. O an panikledim, köpeğimi yanımda tutmak istedim. Kız kardeşimin eve döndüğünü duyduğumda, Boss'un yatak odama koştuğunu duydum. Kız kardeşimin geldiğini anlayınca kapının iki dört inç açık olduğunu söyledim. Yani hırsızlık yapmaya çalışan biriydi. Kız kardeşim işten dönerken Boss'un köpeklerini çaldı ve birilerini ısırdı. Birkaç hafta boyunca yatak odamda yatıyordu. Boss'un yatak odamda yatması gerektiğini düşündüm ve birkaç dakika sonra iki dört inç kapıyı kapattım ve kilitledim. Kız kardeşimin kapıyı açmasını ve birileri olabileceğini söylemesini istedim.
Kız kardeşim kapıyı açtı ve yukarı çıktı. Kız kardeşim evin etrafında yürüyordu. Ben de evde birilerinin olup olmadığını kontrol ediyordum. iki dört inç açılmasını söylemesini istemedim. Boss'un yatak odasında olduğunu söyledim. Kız kardeşim ısrar etti ve cam kapıyı açtı. Işığı açtığında pencerenin iki dört inç açık olduğunu fark ettim. O an başkalarının evde olup olmadığını kontrol etmem gerektiğini düşündüm. Yukarıda bir hırsız olup olmadığını kontrol etmek için yukarı çıktım ve kız kardeşim evin alt katına indi. Sonunda yukarıda veya aşağıda birilerini bulamadım ve sadece köpeğimle birlikte evde yalnız olduğumu fark ettim. Herhangi bir şey olması durumunda kız kardeşim polise bildirdi. Onlar geldiğinde yukarıda kimseyi bulamadılar. Kız kardeşim evde olmadığında o gece tüm ışıkları kapattım ve tekrar eve döndüm. Bu olaydan sonra kapıyı kapalı ve kilitli tutarak uyuyorum ve herhangi bir şey olması durumunda hemen polise bildirmeyi planlıyorum.